Önder sen mesela hani sen ne izliyorsun abi? Ya çünkü yok yok hayır.
Kanuni'nin haremine mi sokacağım beni? <laughs>
Seni ben şu anda Recep'in <laughs> haremindesin zaten yani. Onu konuşmaya gerek yok ama izliyor musun? Yani şimdi sektörün içindeki adamların en büyük derdi şu.
İzliyorum.
Arkadaş ben şey yapmam. Televizyon izlemem.
Ya şöyle bir şeyim var.
Ne demek izlemem?
Biraz evvel şunu söylemek istiyorum. Sosyal medya ile ilgili söylediklerim de aslında temel neden şuydu yani. Benim yüzüme karşı söylenemeyecek birçok şey hakaret bazında işledikleri için biraz kırılıyorum, kızgınım. O davadır.
Özellikle vermek istediğin adres varsa burada verebilirsin.
Yani gereği yok.
Yani çünkü onlar söz hakkını birazdan kullanacaklar sana yanıt hakkını.
Kullansınlar o zaman. İnci sözlüğün falan çok enteresan bir tavrı var bu durumla ilgili. O kadar kızmalarını gerektirecek bir durum yoktur yani. Hani yakinen
Fakat İnci Sözlük de kızınca sanıyorum yani enteresan kızıyor.
tamam, onlar bana ne diyorsa aynı biçimde ben de onlara zaten yolluyorum her şeyi yani.
Ben de onlara yolluyorum.com. Güzel oldu.
Ben de onlara yolluyorum.com.
İlginçmiş. <laughs> Tıs oldu.
Şöyle bir durum var. Öyle bir geçer zamanki çok seviyorum. Sonra Onur abimin yönettiği Leyla ile Mecnun'a aşığım. TRT1'de yayınlanıyor. Hatta o kadar ki hani bir bölüm misafir oyuncu olarak gittim. Ki dizilere en kapalı olduğum dönem. Çok eğlenceli bir set. Muhteşem oynuyor çocuklar. Çoğu hepsi arkadaşım neredeyse. Muhteşem Yüzyıl'ın special efektlerinin tıpkı Spartaküs'teki gibi daha sağlam olmasını çok isterdim.
Biraz da ama hani bu 90 dakikaya verelim ya abi.
O biraz da tabii bütçeyle ilgili bir durum ama başarılı bir performans.
O kadar geliyor. Tabii canım.
Yani Halit Ergenç'i mesela çok inandırıcı bir Osmanlı padişahı görüyorum. Ama hitim ne diye soracak olursan öyle bir geçer zaman ki mizahta da şu anda izlediğim Leyla ile Mecnun, ama bizim yaptığımız dizi zannediyorum mizahi açıdan çok yüksek dozda oluyor.
Ve Leyla ile Mecnun diyorsun.
Müziklerin efendisi arabesk.
Müziklerin efendisi arabesk. Peki arabesk albüm çıkarmayı düşünüyor musun? Bunu oğlumdan gelen bir soru.
Tamam abi. Şöyle bir durum var.
Teklif değil, soru.
Ben konservatuvarda okurken bana Şan hocamız ısrarla ses sanatçısı olmam <laughs> gerektiğini falan söyledi.
Piyano var, çalıp söyleyeyim.
Ya beceremem. O hadde sahip bir çocuk değilim ama
Estağfurullah.
Estağfurullah.
yani sesimi farklı farklı tonlarda kullanabilip iyi şarkı söyleyebiliyorum. En nihayetinde hep ben bunu evde mi söyleyeceğim diye düşünürken şimdi işte ekmek paramı kazanıyorum bu dizide.
Maşallah.
Orada da kalacak. Ama bir gün oldu da Mustafa'yı bir yere dinlemeye gittiğimizde sırf eğlenceden çıkıp bir şey söylememiz gerekirse ona cesaret eder miyim bilmiyorum ama o işini o kadar iyi yapıyor ki pırıl pırıl bir adam.
Ha sen öyle sahne adamısın.
Ya arabeskte, ya bir arabesk albüm yapmayı düşünüyorum aslında.
Yani öyle hani topluluklar olsun orada çıkalım.
Bu dizide söylediğim bir sürü çok kaliteli beste var. Ya Burhan Bayar çok önemli bir adam abi. Bugün 1500 tane beste yapmış adam ve yani İbrahim Tatlıses'ten şeye kadar,
Ya elbette canım, deli misin? Üzerinde konuşulmaz. Üzerine konuşulmaz.
Müslüm Gürses, evet.
Müslüm Gürses'e kadar çok önemli besteleri var. Burhan abi benim için deli gibi çalışıyor, süper şarkılar besteliyor.
Onların bir gün derleyip topladığım bir albüm yaparım ama bu bizim şakamız olur, anladın mı? Hani asla yapamam abi yani.
Kendi aramızda yaptığımız tatlı bir şaka. O tatlı şakayı belki programın sonuna doğru hep birlikte yaparız ya. Ne olacak ki?
Ya benim şarkım şöyle bir şey. Bundan böyle sahne benim, yıkıp geçtim bak herkesi.
Oo.
Neydi? Müziklerin efendisiyim, arabeskin kralıyım diye bir şarkı yani.
Bol bol falan yani.
Ben şimdi Mustafa bana çalarsa ben utancımdan ağlayarak terk ederim.
Ya şöyle sen niye ağlayalım?
Adam gitme ne olur falan diye söylüyor.
Ya ben programı çat diye kapatırım abi senin gibi böyle şey vermeden yani.
Yani ben...
Ya bir Mustafa bir müzik yapalım mı? Böyle hani çok seni şey yapmayacak limon çık.
Yapalım. Limon çiçekleri. Tamam.
Sıradaki müziği ya ilk kez hayatımda sıradaki şarkıyı kendim için istedim yahu.
Evet abi süpersin.
Harika.
Canım abicim. Gelin.
Uzakta, çok uzakta güneyde, yazları sıcacık ve aşık, kışları soğuk ve sensiz. Bir şehir ve ben üşüyoruz, bir uğrasan diyoruz. İklimini getirsen, bereketini bolluğunu örtsen üzerimize, havalansa yine zil çalan eteklerin, gelip otursa gözlerime, göz bebeklerin öperken içsem ağzının çiçek balını, günahını boynuma, seni koynuma alsam, hem zehrim hem şehrim limon çiçeklerim olsan, ben görmedim böyle alımı çalımı. Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliğimi. Ya Rabbi yetiş, Ya Rabbi, Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor çaresizliğimi. Ya Rabbi el ver, Ya Rabbi.
Tenhada, kuytuda, ücrada, tekinsiz bir mecrada, dua etsem seni dileyen, börtüm böceğim bitki örtüm, olacak duam olsan, amin desem hamd etsem, toprağına kök salsam senle, nihayet bulsa ömrüm, havalansa yine zil çalan eteklerin, gelip otursa gözlerime, göz bebeklerin öperken içsem ağzının çiçek balını, günahını boynuma, seni koynuma alsam, hem zehrim hem şehrim limon çiçeklerim olsan, ben görmedim böyle alımı çalımı. Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliğimi. Ya Rabbi yetiş, Ya Rabbi, Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor çaresizliğimi. Ya Rabbi el ver, Ya Rabbi. Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliğimi. Ya Rabbi yetiş, Ya Rabbi, Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor çaresizliğimi. Ya Rabbi el ver, Ya Rabbi.